Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Uzun bir aradan sonra tekrar kameraları açtım. Bir video hazırlayayım size. Evet, gördüğünüz gibi, tahmin ettiğiniz gibi bir yere yolculuk var. Az önce işten geldim. Çantalarım 2 gündür hazır. 2 gün önce hazırlamıştım çantalarımı. Bir tane büyük, bir tane ufak, bir de sırt çantası var. En solda gördüğünüz. 2 gün önce hazırlığımı yaptım. Evet, Türkiye'ye gidiyorum. Az önce işten geldim dediğim gibi. Bütün gece çalıştım. Biraz sonra yatacağım. Bu akşam uçağım var. İnşallah İstanbul'a gidiyorum. 2 çift ayakkabı, biraz pantolon, gömlek, tişört. En son 5 sene önce gitmiştim Türkiye'ye. Bakalım ne değişiklikler var. Türkiye'de nelerle karşılaşacağız. Eşim ve oğlum, onlar yaklaşık 2,5 aydır Türkiye'deler. İznimi alabildim. İznimin zamanı geldi. Bu izne geçen seneden başvurmuştum. Yaklaşık bir 3 haftalığına gidiyorum Türkiye'ye. Planlarımız var mı? Şöyle böyle. Tam emin değilim. Belki planlarda bir değişiklik olur ama benim planladığım kadarıyla bir Güneydoğu'ya belki gideceğiz. Oradan belki Bozcaada'ya geçeriz. Şimdi burada saatlerimiz 9.40, sabahın 9.40'ı. Son hazırlıklarımı yapıyorum. Erken uyanmaya çalışacağım. Saat 4'te falan uyanırsam çok iyi olur. Bana 3-4 saat verecek herhangi bir şey unuttuysam en son hazırlıklar. Şimdi 2 bavul hakkım var benim. Böyle büyük bavullardan. Ama ben bir tane götürüyorum. Bir de böyle ufak bir valiz götürüyorum. Bunu herhalde uçağa koyarım. Öyle görünüyor. Onu da uçağa alacağım. Üst taraftaki kabine yerleştireceğim. Bir de sırt çantam var. Bunu da alt tarafa vereceğim, içeriye. İncir almıştım geçen gün. Burada Costco'dan aldım. İncir götüreceğim. Ama incirler Türkiye'den gelme. Zannedersem şu olsa gerek. Evet, hemen göstereyim ben sizin için. Öyle çok affedersiniz böyle gösteriyorum ama şöyle incir. Güneşte kurutulmuş. Gerçekten çok güzel. 1 kilodan biraz fazla bir incir. Yaklaşık herhalde 12 dolar mıydı neydi? 12 lira gibi düşünün. Türkiye'den geliyor. Türkiye'den gelen inciri tekrar Türkiye'ye geri götürüyorum. Ama zannedersem bu incirler herhalde en iyi kalite incirler olarak geçiyor. Bir iki tane de kitap götürüyorum. Bir tane götürüyorum. Belki canım sıkılır. Uçakta kitap okurum. Bazen film seyredemiyorum uçakta. Bakalım. İnşallah iyi bir yolculuk olur. Yani Sıla Yolu diyorum. Sıla Yolu 2025. En son 2020'de gitmiştim Türkiye'ye. 5 sene geçti.
Böyle bir Sıla Yolu videosu yapayım dedim sizler için. Umarım beğenirsiniz. Herhalde Uber'la falan gitmeyi düşünüyorum. Başka bir alternatifim yok şu anda. Arabayı bırakacağım evde. Uber'la giderim havaalanına. Ondan sonra bakalım tatilimiz başlasın. En son evdeydim. Yani konuşma yaptığım zaman evdeydim. Tam uyumadan önceydi. Ondan sonra uyudum. Vallahi zar zor uyudum. Çok yorulmuştum gece. İşler çok yoğundu. Hiç durmadı yani. Bir saniye bile oturmadık. 12,5 saat boyunca ayaktaydım. Neyse bir şekilde uyudum. Saat tam 4'ü 20 geçe uyandım. Yani 10.30'da yatağa girdim, 11'de yattım desem 5 saat 20 dakika falan uyudum. Uyanır uyanmaz birkaç eksik olan bir şeyler vardı. Çöpleri aşağı indirdim. Kahvaltıyı hazırladım, kahvaltıyı yedim. Yanında bir de çay da yaptım. Kusura bakmayın, buradan bir çay aldım. Çaya doyamadım evde. Üstümü başımı giyindim, çantalarımı bağladım. Şarjımı unuttum ama. O kadar şey yazdım, çizdim. Yani şöyle şarjın ne diyorlar ucu, yani prize takılan ucu, kabloları falan getirdim ama ucunu getirmeyi unuttum. Ya dedim Türkiye'de işime yaramaz ama uçakta belki yarar. Ama gerçi USB var. USB'yi kullanırım. En kötü öyle yaparım. Bilgisayarımı yanında getirdim. Bilgisayarımı en kötü takarım. Öyle charge ederim telefonu. Uber'le geldim. Bir tane İtalyan bir adam aldı beni. Yani yakın zamanlarda göç etmiş buraya. Toyota Prius'la geldi. Beni aldı. Biraz trafik vardı. Yaklaşık bir 50 dakika sürdü evden havaalanına kadar. Ondan sonra Uçağın kalkacağı kapıya geldim. Kapının hemen yanında böyle Turkish Airlines'ın lounge'ı var. Ya dedim lounge'a gireyim bari. Dışarıda oturacağım ama lounge'da otururum. Hemen kendime bir çay kaptım şuradan. Birkaç görüntü gösteririm size orada. İşte bir tür yemekler var, salatalar var, sandviçler var. Çay, kahve falan filan. Burada ben bir otururum bir saat falan. Ondan sonra uçağa doğru yönelirim. Kaçak çay değil arkadaşlar, normal çay. Çok kalabalık değil de havaalanı. Herhalde gece uçuşu olduğu için uçuşum gece 12.35'te. Türkiye'ye varış herhalde saat 5 gibi olacak. Türkiye saatiyle akşam 5 gibi varıyor uçak. Ondan sonra eve doğru gitme falan filan derken herhalde bir gideceğim yere varana kadar herhalde akşam 7 olur diye düşünüyorum. Uçakta herhalde uyumamayı düşünüyorum. Çünkü zaten gündüz uyudum. Bir de gece yolculuğunu seviyorum ben. Uçağa binmeden önce şurada bir kahveci falan varsa bir tane de soğuk kahve alacağım uçakta kahve içmemek için. Bilmiyorum ne kadar doğru, yani bu Türk Hava Yolları'nda çalışan insanlar varsa yorumlara yazarlarsa sevinirim. Yani suların bayağı kötü olduğunu söylüyorlar. Depolama sularının bayağı kirli olduğunu söylüyorlar. Yani ondan çay, kahve veriyorlar. Bilmiyorum doğru mu, doğru değil mi? İnternette dolaşan her şeye de inanmamak lazım ama güzel bir yer, böyle güzel bir oturma yeri var. Alan geniş, hemen her taraf cam, uçakları görebiliyorsunuz. Belki biraz sonra bir dolaşırım, şöyle bir dinleneyim dedim. Burada böyle bir ofis gibi bir yer var. Yani bir şey print yapmak istiyorsanız yazıcı da var. Büyük bir masa var. Belki 3-4 kişi gelmişsinizdir. Ufak bir toplantı yapmak istiyorsanız böyle toplantı masası da var. Tabii buraya giriş nasıl oluyor? Priority Pass diye bir kart var. Amerika'da birçok kredi kartının verdiği kartlardan böyle yanında geliyor eşantiyon. Bu şekilde dünyanın hemen hemen her yerindeki havaalanında böyle lounge'lara girebiliyorsunuz. Ben bu kartı yaklaşık bir 7 sene önce falan almıştım. Ama eskiden burada Türk Hava Yolları'nın yeri yoktu, lounge'u yoktu. Burası İtalya'ydı. Hemen şurada ileride de Fransa vardı. İleride Fransa vardı. Genelde Fransız yerine giriyordum. Şimdi Türk Hava Yolları lounge açtığı için burayı tercih ediyorum. Burası daha güzel. Hiç olmazsa çay var, kahve var. Bizim damak tadımıza uygun içecekler ve yiyecekler var.
Bir ayrıcalık mı? Değil. <clears throat> Bunun parasını bir şekilde sizden kredi kartı alıyor. Zaten yıllık para veriyorsunuz kredi kartına. Ama tabii bu uygulama güzel bir şey. Aileniz varsa, çocuğunuz varsa, dışarıda oturmak istemiyorsanız buraya gelip istediğinizi yiyip, içip, rahat rahat oturup, tuvaletinizi kullanıp, hatta birçok yerde duş alanları da var. Duş da almak istiyorsanız duş da alabilirsiniz. Uzun bir yolculuktan geldiyseniz ve transferiniz varsa. Mesela Türkiye'de de ben çok kullandım. Bir keresinde Kapadokya'ya gidiyordum. Tabii Atatürk Havalimanı'ndan kalkıyordu o zaman uçaklar. Orada İGA Lounge var. İGA Lounge'ı kullanmıştım. Güzel kahvaltı, yemek yapmıştık. Güzel olmuştu ailece. Buraya giriş genelde iki kişi yanınızda bedava getirebiliyorsunuz. Mesela eşiniz var. Eşiniz yanınızda gelebiliyor. Herhalde 2'den sonra 27 dolar para vermeniz lazım. Ben şimdi tek başıma olduğum için bir sorun yok. Ama eşim, oğlum yanımda olsaydı onlar da benimle beraber bedava girebileceklerdi buraya. Hemen şurada görüyorsunuz kapı var. Dışarıda insanlar uçağın kalkmasını bekliyorlar. Kredi kartınız böyle bir şey sunuyorsa buraya girebiliyorsunuz. Ama benim bu kartımla İstanbul'daki o büyük Türk Hava Yolları'nın lounge'una giremiyorum maalesef. Orası kabul etmiyor. Orası sadece Türk Hava Yolları'nın business class, first class müşterilerini kabul ediyor. Daha başka belki farklı uygulamalar vardır. Ben bilmiyorumdur ama benim bildiğim bu kadar. Ben orayı daha önce denemiştim yıllar önce. Bir 7-8 sene önce denemiştim Atatürk Havalimanı'nda. Benim kartı kabul etmemişlerdi. Olsun. Ben sadece deneyim olsun diye girmek istemiştim ama olmadı. Neyse. Ama buraya girdik. Hamdolsun güzel. Allah sağlık versin. Gerisi boş, gerisi hikaye. Neyse lounge'dan çıktım. Orada 2-3 tane çay içtim. Şükürler olsun, iyiydi. Ama yiyecek bir şey bulamadım ya. Çok iyi yiyecekler yoktu. Şuradan bir yerden bir su almam lazım. Bu Evian suyu var. Kuyu suyu gibi. Güzel oluyor. Şurada bir dükkan var. Hemen şu tarafta. Galiba Türk Hava Yolları'nı yok, bu Seul'müş. Kapı 3. 2 numaradan da Türk Hava Yolları kalkıyor. Gayet kalabalık.
Çok kalabalık. Bizim Prime Lounge orasıydı Türk Hava Yolları'nın. Şuradan bir su alayım. İki tane alayım bari. Şu iki suya 14.80 verdim. Bakın ne kadarmış. 1 litre. Yani 2 litre suya 14.80 verdim. Yani sadece Türkiye'de pahalı değil havaalanlarında. Dünyanın her yerinde hangi havaalanına giderseniz gidin pahalı. Maalesef 14.80. Gerçi dışarıda da bu iki su pahalı ama tanesi en fazla taş çatlasın 3 ya da 4 dolar. Kuyu suyu gibi tadı var. O yüzden aldım. Normalde hayatta ben dışarıdan su almam çünkü suyumu kendim evde filtreliyorum. Neyse, şimdi havaalanından almak zorunda kaldık çünkü su getiremiyorum içeri.
Ayarlayınız. Ikaz ışıkları sönünceye kadar bağlı ve gölge tutunuz. Kemerini de gösterilen şekilde açınız. Uçuş öncesi bebek kemeri ve ilave kemer.
Yan tarafım boş. Çok iyi oldu. Bence Boing 777'de alınacak en iyi koltuk numarası bu. 51J. Çünkü şöyle söyleyeyim. Koltuklar 3 3 3 3 geliyor. Ondan sonra tam 50'de, burası 50, benim önüm 50. Tam 50'den sonra 2'ye düşüyor. Bu ne demek oluyor? Ayağınızı uzattığınız zaman böyle şekilde. Bakın ayağımı uzatıyorum ben. Tuvalete gidip gelenler hiçbir zaman ayağıma çarpmıyor. Yani rahat rahat böyle, rahat rahat geniş geniş oturuyorum. Bunlar uçuş bilgilerimiz. Menüyü verdiler az önce. Vallahi bilmiyorum, görebilecek miyiz? Göremeyecek miyiz? Işığı açabilecek miyim bakayım.
Evet, ışığı açtım. Şöyle menüye bakın arkadaşlar. Ben genelde uçağa binmeden önce özel yemek istiyorum. Özel yemeği bana getiriyorlar. Bakalım yiyebilecek miyim? Geçen sefer yemiştim herhalde zannedersem. Ne zaman? 5 sene önceydi geçen sefer dediğim. 5 sene önce uçağa binmiştim. Menü bu. Bir de içecekler listesi var böyle. Bunu da göstereyim. Gerisi zaten İngilizce. Kahve alacaktım güya. Kahve almayı unuttum havalandayken. Uçak rötarlı kalktı. Saat 1.27'de uçak havalandı. Normalde 12.35'te olması lazım. Yani bir saat rötarlı kalktık. Şöyle göstereyim, bakın koltuk. Şu ışığı da açayım. Böyle. Çantam. Ah, düştü. Evet, şunu da dağıtıyorlar. Herhalde içinde bir terlik var. Başka hiçbir şey yok artık. Eskiden bunun içi doluydu. Çok şey veriyorlardı. Türk Hava Yolları artık her şeyden kısmaya başladı. Eskiden fındık veriyorlardı. Ya hatırlıyorum, torba torba fındık geliyordu. Hepsini kestiler. Evet, bunun içinde belki bir diş macunu var. Emin değilim. Açalım mı? Açayım. Kamerayı tekrar açarım. Tamam, açtım. İçinde diş fırçası, diş macunu bir de kulak tıkayıcısı var. Artık ne deniyor sonra. Bir çift çorap, göz bandı, bir de bir çift terlik var. Ben ayakkabılarımı çıkarmıyorum. Neyse. Biraz video çekiminden sonra artık şimdi biraz montaj yapabiliriz. Işıkları kapatıyorum.
Sizler için kahvaltıyı da çekeyim dedim. Kahvaltı güzel görünüyor ya. Omlet var, patates var, ıspanak var galiba. Bir de mantar var. Bu güzel bir kahvaltıya benziyor. Burada bir elma püresi var. Biraz da meyve salatası var. Ekmek var, ben ekmek yemiyorum. Bir de kahve verdiler hemen şurada onlar da. Yanımda kimse oturmadığı için her iki tarafı da rahat rahat kullanıyorum. Evet. Bakalım tadı nasılmış. Zannedersem sadece yumurta beyazı. İyidir. Yumurtayı severim. Bu arada genelde kahvaltı inişten 2 saat önce veriliyor. Şu anda 1 saat 54 dakika var. Şu anda neredeyiz? Şu anda zannedersem İsviçre, Almanya taraflarındayız. Bakalım Innsbruck. Burayı bilen var mı bilmiyorum. İstanbul'a 1554 kilometre kalmış. Kahvaltı yapalım. Artık neresiyse burası. Artık yavaş yavaş inişe geçiyoruz. Türkiye sınırlarına girdik. Herhalde Edirne taraflarında falanız. 30 dakika yolumuz kaldı. Ya uzun zamandan beri ben Türk Hava Yolları'nı alıyorum. Her seferinde Türk müşteri azalıyor. Her seferinde yabancılar çoğalıyor. Ben eskiden hatırlıyorum, uçağa bindiğimde yabancı yoktu. Hep Türk. Yani herkes Türkçe konuşuyordu. Bütün muhabbetler, bütün her şey Türkçeydi. Şimdi Türkçe duymak çok zor. Bir hostesler Türk. Bilmiyorum, artık bilmiyorlar Türkler. Daha ucuz hava yollarına gidiyorlar. Şimdi bir tek Türk Hava Yolları direkt var. Gerisi hep aktarma.
Ben de aktarmayı sevmiyorum. Bazı insanlar aktarmalı gidiyor. 200-300 dolar daha ucuz. Yeri geliyor bazen 500 dolar daha ucuz. Bir de 5 kişilik bir aile olduğunuzu düşünün. Adam başı 300 dolarsa düşünün. Yani 1500-2000 dolar kâr ediyorlar. O parayı Türkiye'de harcarım diyor adam. Uçak indi. Uçaktan indik. Yürüyoruz şu anda. Bahsetmedim bütün gece ama bir tane bebek vardı. Abi uçağa bindik. Sabaha kadar bu çocuk ağladı. Yani bilmiyorum niçin ağlıyordu. Annesi süt mü vermiyordu, yemek mi vermiyordu, artık ne vermiyorsa. Bütün gece ağladı. Uçak durdu, halen ağlıyordu. Vallahi dedim helal olsun. Neyse şimdi yürüyoruz. Bakalım. Yoruldum. Çok az uyudum. Yaklaşık 1,5 saat falan. Öyle gözüm yarı açık. Öyle uyumuşum. Ama tabii biraz jet lag oldum. Olacağım yani. Eve gidince uyumamaya çalışacağım. Gece yatmaya çalışacağım. Evet, şimdilik bu kadar.